Nedir bu başıma gelenler baba? Turgut'un acısına dayanamazken bey torununun canına kıydın derler bana. Hangi kuytuya destursuz bastım da bu gayya kuyusuna düşüverdim. Of! Of!
Of yok kızım. Of yok. Bizim kelamımız Allah'tır. Hazreti İbrahim'in ateşini göl eyleyen Allah bir gün gelir senin ateşine de merhamet gösterir. Benim aydan güzel, candan öte kızım. Geçer bu günler, geçer. Bir bakmışsın, telli duvaklı gelin olduğun günler gelmiş. He?